Dur kız, bozma. Kukumav kuşu gibi düşünüp duruyordun ya, yine öyle dur.
Aman abla ya. Benim derdim başımdan aşkın. Sen burada oturmuş resmimi çiziyorsun.
Resmim çok güzeldi benim. Resim öğretmeni olmak istiyordum ama olmadı. Ama bak sen olmak istediğin şeyi olmuşsun.
Oldum. Oldum da ne oldu sanki? Kaderde buralarda çürümek varmış.
Çürüme. Fırsat ayağına kadar geldi. At imzayı, kavuş özgürlüğüne.
Ya abla, ben o şerefsizin o iğrenç teklifini kabul eder miyim?
Kardeşin hayat duysa verir hisselerini, kavuşturur seni özgürlüğüne.
Boş ver abla, boş ver. Hayatın hisseleri onlar. Karnındaki bebeğin de güvencesi.
Ya senin güvencen? Var mı senin bir güvencen? Zeliha, bak burası sana iyi gelmedi. Berat ya bekler ya beklemez. Dışarı çıkınca dımdızlak kalırsın ortada. Vakitlice ver kararını, kurtul şuradan.
Vay be. Kadınlar güçlüdür. Kadınlar şöyledir, kadınlar böyledir. Diyen ben kız ablama bak hele. Parayı duyunca kıblen şaştı ha.
Aptal olma Zeliha. Bu devirde her şeyin çaresi para, para. O küçük aklına da sok bunu. Şimdi düzgün dur bakayım. Hadi. Eskisi gibi.
Öyle mi?
Hı. Böyle.
Gir.
Buyurun müdürüm.
Mahkum Zeliha Bakırcı'yı getirin.
Emredersiniz müdürüm.
Yusuf Bey, bir çay daha alır mıydınız?
Yok, sağ olun.
Öde öde bitmiyor şu faturalar. Allah garibanın emeklinin yardımcısı olsun.
Ver ben öderim.
Yok, seni işinden alıkoymayayım. Küs müyüz hala?
Kabahatin malum, üsteleme artık.
Sence Leyla Hanım gerçekten o kadını işten kovacak mı?
Bana bak Sevim. Yaptın yapacağını bir de tüy dikme.
E canım ne dedim şimdi ben?
Ver şu faturaları.
Yok, ben öderim.
Ver dedim şunları, ver.
Sen nereye ana?
Ah oğlum, ah kurban oldum. Senin o zehir gibi zekan nereye uçtu ha? İşe gidiyorum. Çalışıyorum ya ben oğlum.
Ha.
Hal olacak mı o patlak tekerler?
Olacak olacak. Niye olmasın ki?
Olur ana olur. Canım kardeşim olur diyorsa olur.
Canım kardeşim, ha? Canım kardeşin anlattı mı? Sen denize düşüp kaybolduğun gece neler olduğunu?
Yo.
Ha. Sonra anlatsın o bak. Alo? Ha buyurun benim. Tamam gelirim. Yok yok siz gelmeyin ben gelirim. Siz gelin benim işim var.
Nereye ana?
Bekir, sen hala kayıpsın. Bekir suretinde yabancısın bize. Madem hatırlamıyorsun, hatırlayanlar anlatsın. O gece sana neler oldu. Hı.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Hoş geldin Zeliha. Gel, otur.
İş güç önemli meseleler olunca sağ olsun müdür bey bir tolerans gösterdi. Buluşturdu yine bizi. Gel buyur.
İşin batsın senin.
Zeliha, biraz sakin ol. Sinirlisin. Sakin ol, mantıklı düşün.
Evet sinirliyim. Sinirliyim çünkü cevabımı verdim. Ama görüyorum ki anlamamış kalkmış yine buraya gelmişsin.
Bak, geçen sefer sana söyleyemedim. Daha doğrusu fırsat vermedin. Hayat kayıp.
Ne?
Şimdi geç otur istersen anlatayım.
Ben sizi yalnız bırakayım. Sen burada kal.
Aldı başını çekti gitti. Kimse nerede ne yaptığını bilmiyor. Şimdi bence tekrar düşün istersen. Hayatın hisselerinde kayyumluk mu, özgürlük mü?